Merhaba sevgili gençler. Karşımıza sıklıkla çıkan bir çarpım türü. Nedir o? beş ile pratik çarpma. Verilen herhangi bir sayı. Mesela sayım ne olsun? yirmi beş. yirmi beş sayısını beş ile çarpmam gerekiyor. Gençler bunu şu şekilde yapabiliriz. yirmi beşi ikiye böldüm. Hemen aklımdan ne oldu? on iki buçuk. Virgülü kaldırdım. yüz yirmi beş. Ya da yirmi beşi on ile çarptım. Arkasına sıfır ekleyerek yarısını aldım. yüz yirmi beş. Peki başka yine bir örnek verelim. Mesela diyelim ki altmış sayısını beş ile çarpacağım. altmışın yarısı ne? otuz. O zaman ekledim bir sıfırı. Ya da altmışı on ile çarptım. altı yüz. Yarısını aldım. üç yüz. Aslında biz burada aynısını yapıyoruz. Ama bazı öğrencilerimiz hocam ben şunu çok anlamıyorum ya da ben bunu daha iyi anlıyorum diyebiliyorlar. Bu yüzden istediğiniz yöntemi seçebilirsiniz.